Allah adın uludur, Allah adın uludur, emrin tutan kuludur, emrin tutan kuludur. Müminlerin yoludur, müminlerin yoludur. Diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah. Diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah. Allah adı dillerde, Allah adı dillerde, sevgisi gönüllerde, sevgisi gönüllerde. Şol karanlık yerlerde, şol karanlık yerlerde, diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah. Ey Muhammed ümmeti, ey Muhammed ümmeti, terk eyleme sünneti, terk eyleme sünneti. Umarız şefaati, umarız şefaati, diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah, Allah diyelim Allah, Allah diyelim Allah. Yunus Emre'm ölmeden, Yunus Emre'm ölmeden, ölüp kabre girmeden, ölüp kabre girmeden, Münkir nekir gelmeden, münkir nekir gelmeden, diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah, diyelim Allah Allah, Allah diyelim Allah.